Arkadaşlar, ben Elif Rabia ve yepyeni bir oyun videomuzla karşınızdayım. Evet. Bu videoda oynayacağım oyun Brawl Stars. Şöyle gördüğünüz üzere dükkana giriyoruz. Hemen girsin. Bir dakika. Evet, girdi. Efsanevi star hediyesi gelmiş. Bakalım. Açalım bakalım. Ücretsiz. Siz de açmayı unutmayın. Star hediyesi ve yani star hediyenizi, efsanevi star hediyenizi. Çünkü ücretsiz. Evet. Açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, yıldız gücü. Yıldız gücü geldi. Neyse, bir şey olmaz. Olsun. Değil mi? Tamamdır. Pip ne kadar yol kat ettiğine bağlı olarak bin altı yüz altmış beş puan falan diyordu. Okuyamadım. Evet. Yeni yeni kostümler falan da gelmiş galiba. Buraları geçtim, geçtim. Evet. Tamamdır. O zaman haritaya bir bakayım. Hmm, bu harita bana pek Piper'lık gibi gelmedi ama Nani'yi alayım o zaman. Nani. Evet, oyuna giriyoruz. Giriyoruz oyuna. Bakalım kim kazanacak, kim yenecek. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun, videolarıma like atın ve de yorumlarda şu şu oyunu oynamanı istiyoruz, şu oyunu çeker misin, şu şu videonu atar mısın gibi yorumlarla bana söyleyebilirsiniz. Yorumlarınızı okuyacağım. Evet, av, av, av. Evet, aa, ultimiz var. Birazcık kasıyor ultimiz. Ay, ultimizi patlatamadan daha öldük. Heh.
Evet arkadaşlar, bu arada hastayım, sesim kötü gelebilir. Bir günde şu anda iki video çekiyorum. Ama
Bring it.
bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Fakat ben bu videoyu karneleri almadan bir gün önce Perşembe günü çektim. Yani çekiyorum şu anda. Evet, ay ay ay, hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hadi bir. Al, kırmızı takım geri sayıyor. Şu menzilliyi bir öldürebilsek. Oh, Mandy çok büyük bir ulti attı.
Let's go have a look-see. Let's go have a look-see.
Arkadaşlar bu arada videolarım kısa mı olsun, uzun mu olsun bunu da belirtirseniz sevinirim. Çünkü ben genellikle uzun videolar çekiyorum. Ama yorumlarda eğer bunu belirtirseniz, kısa videolar çek veya uzun videolar çek derseniz tabii ki de çekerim. Yani bu benim için bir zevk olur. Videolarımı beğeniyorsanız ve yeni attığım videolardan hemen haberdar olmak istiyorsanız abone olun ve abone olduktan sonra da oradaki zili aktifleştirin. Yani zili açın. Bu sayede videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Video çok uzun olmasın diye sadece bir tur oynadım arkadaşlar. Yoksa video çok uzun olursa sıkılabilirsiniz diye. Ama uzun kısa videolar için bunu söyleyin. Yani ben de kısa uzun atayım videoları.
Rare.
Şöyle evet açtık. Tüm savaşçılar için güç puanı, yirmi beş güç puanı. Aa, bir tane daha bu da ender oldu.
Rare.
Tüm savaşçılar için güç puanı yirmi beş ne? Aynısı çıktı. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorumları ve yorumlar yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.